Infinite power.
Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte e, biliyorsunuz bir çar açmıştık S iki yüzde. Ne yapacağız? Şunları oynarken size de göstereyim dedim. Müzik açalım, böyle olmadı. Evet. Bunu öğrettiğin için teşekkür ederim. Ben de böyle başlamıştım. <laughs> Aslında böyle bir yerden açıp öğretmek daha iyi olabilir. Ee, tam ortası rüzgarın altı dediğim gibi beş mesafe zaten burada yazıyor. Anladım. Mesela bakıyoruz şuradan. Nasıl anlıyorduk? otuz, e, yetmişin olduğu yerde. Zaten altta gerçi yazıyor ya. Uzatmaya gerek yok. Hızlı hızlı geçelim biz. Tamam, hızlı hızlı bir şunları geçeceğim. Nerede? Heh. Orta seviye. Ama gerçi bana yirmi dereceyi bilmiyorum ya. yirmi derece geldiğinde. Anladım anladım, hadi bakalım. Bakın şuraya getiriyoruz. Ucuna ekliyoruz. Gördüğünüz gibi on birde. İkinci soruda doğru cevapladık. Yine şuraya getiriyoruz. Buraya getiriyoruz. Kaç o? on dörtte. Üçü de doğru cevapladık. Getirdik. Getirdik. Kaçta? on altıda. Getirdik. Getirdik. yirmide bu aslında. yirmi birde değil de. Bunlar yani aslında yirmi bir asılması lazım ama bunlar yirmi diye sayıyor. Onu tam anlayamadım ben. on dörtte. Gördüm ki hepsini doğru cevapladık. Şunu biraz kısalım. Çok açık çünkü. Tamam. Hatasız devam ediyoruz şu ana kadar. Bunu da alalım. Bir, bir şeye bakalım ilk önce. Kasa bomboştu. Bir saniye. Ee, bakalım ne kadar artacak. Şu ilk zaman işte. Şunlar falan da yoktu hiç. Sentezleme taşları gelmiş. Şey gelmiş, bayağı güçlendirme taşı gelmiş. Onlar da yoktu. İleri seviyeye geçelim.
Tamam. Anladım anladım. Bu gene yirmi bir aslında ama bu yirmi diye alıyor. Nedenini bilmiyorum. Bakıyoruz on dokuz. on iki. on bir. Bu yirmi herhalde gene. on dokuz herhalde bu da. Evet tamam, hatasız devam ediyoruz. Alalım bunu da. Ya ay pardon, yanlış oldu. Ha. Ee, bir dakika. Şu davetleri bir kapatalım da. Hemen nasıl şunu yapalım. Temel seviye yirmi derece. Ben burada bir hile kullanmak istiyorum. Çünkü bilmiyorum. Önceki önceki yirmi derecede. Tamam. Evet evet o dedim ben. Ha, gerçi burada yazıyormuş ya. Hiç gerek yok. Kafa gitsin. Tamam. Onun dediği şeyi atıyoruz işte. yirmi derece pek kullanmam. Hadi başlayalım eğitime. Hadi yapalım. on mesafe yine aynı. Ee, ileride bu yazmıyordu herhalde. Tam hatırlayamadım. Yazıyor muydu ki? Bilmiyorum. Ben yine de açayım ya. Çünkü yazıyor mu yazmıyor mu hatırlayamadım şu an. Ha, şu tarafa çekelim. Tamam, bu zaten ezberimizdeydi. Kaç bu? on beş kaçmış? altmış dokuzmuş. Hiç kullanmıyorum. on sekiz, yetmiş altı. on atış mı istiyor? on yedi, yetmiş dört. Biraz azaltsam diyecektim ama azaltamadım. Vurdum inşallah. Heh, güzel. yirmi herhalde. Yanlış düşünmüyorsam evet. Atamadım. Attık, güzel, tamam. Daha hiç ıskam yok herhalde, aynen.
Geçtik. <laughs> altıda altı yine. Fena değil. Şeyde yazmıyor herhalde. İleride yazmıyor diye tahmin ediyorum. Bakalım. Bayağı bir dolacak yani kasa. Ya bana da aslında buralar öğretti. Doğrusunu söylemek gerekirse. Sonra da işte birlik savaşı yapa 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 kendimi geliştirdim. Yazmıyor bile artık. Buraya ezberlik zaten hep aynı çıkıyor ilk de. yirmi elli üç falan o civarda. Ee, yetmiş altı mıydı? Aynen. Vuramayabilirim. Evet vuramadık. yetmiş altı atamadık. İlk ıskamızı attık olsun. Orası kaç? Kaç ıska hakkım var hatırlayamadım. Bilmiyorum. Tamam. Ama bir ıskadan da çok da bir şey olmaz herhalde. O fazla atmış olabilirim. Lanet olsun. İkinci ıska. Bu sefer bu tam seksen olması lazım. Tamamdır. Diğerlerinin problem yok da şu yirmi dereceyi hiç kullanmadığım için çok nadir. Uzaması güzel olmadı ya. Bu yer gene klasik başlıyor. Oo, açıyı ayarlamadım. Ne yaptım az önce bilmiyorum. Neyse devam edelim. on iki. En basitini atamadık. İnşallah ıskalamayız. E, on dokuz. on sekiz, on yedi. Kaç ora? on iki mi? on iki. Yakın beni zorluyor ya. Yakın çok zorluyor. beş mesafe otuz altı. Şöyle. Tamam. sekiz alacağız. kırk sekiz. Ee, beş alacağız. otuz beş. Vallahi çok zorluyor ya. İyice yakın attı ya. üç dört alacağız. otuz. Tamam. Ee, son atış ıskalama aman. On altı. Aynen son atış on altı. yetmiş iki atıyoruz ve maç bitiyor. Evet müthiş.
Tamam. Bir, bir, bir şey yaptık. Bir ıska attık işte orada. Neyse geçtik, çok büyük. Ha, tam altmış beş falan geldi. Şunları kapatalım. Yer kaplamasın. Tamam. Ee, tamam. Şimdi tam direkt atıyoruz herhalde, başlıyoruz. Evet evet başla hadi bakalım. Sor. Yine aynısı geldi, olsun. on üç. Tamamdır. Onu da geçtik başarıyla. Ha şey beni öldürüyor. Bu ne yükseklik atış mıydı? Öyle bir şey var, onun mükemmel o ya. Küçükken gözlerimi kanatmıştım. Diyordum abi bu ne ya diyordum. Siz şaka mı yapıyorsunuz? Bu geçilmez diyordum. Sonradan uğraş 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 zor zor geçmiştim. Ne dediğini duyamıyorum ya. Ee, neydi lan on yedi ha. Vuramıyormuşum ha, riskliydi. altı kere mi vurmam lazım tam hatırlayamıyorum. Herhalde öyle bir şeydi. Yine on yedi. Fazla atmadım inşallah. Tamam. Ee, tamam. Allah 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 az gitmedi değil mi? Heh. on dört. Tamam. altmış dört altmış yedi. Tamam geçtik bunu da. Tamam altmış, ileri altmış beş. Bunda herhalde yine bir, bir ıska hakkımız var. Ama tabii ıskasız geçmek istiyorum. Tam devam edelim.
Yine klasik başlattı. Yanlış yaptım. Neyse tamam, yine en başta en basitinden ıskamızı attık. <coughs> Devamlı nasıl geçeceğime inanıyorum açıkçası. yirmi diye alalım biz şunu. seksen dört atalım ama. Tamam, bu başarılı olması lazım. Tamam. Bir gerisi. Bir açı kaldırırım ben bunu. seksen iki atarım. Lütfen fazla gitmiştim deme. Güzel. Şunlara dikkatli vur ha. Tamam, bu da başarılı olması lazım. Şuradan bir bir şey yazdı, göremedim. Şu an dikkat edemiyorum. Ee, on altı. Kaç on altı? on altı, yetmiş, yetmiş üç olması lazım. Tamam. Ee, elli altı atmam lazım. Tamam. Şuraya bakalım. altmış beş, elli üç. Tamam, bu da başarılı. Kaç kaldı? üç atış kaldı herhalde. Evet, üç atışım var. Geçtik. Tamam, son atış, bunu da atarsak geçiyoruz. Şöyle bir bakalım. kırk sekiz. Tamam, bu da başarılı oldu. Geçtik büyük ihtimalle. Evet, geçtik. Devam edelim. Geçtik. Ee, temel yüksek atıştan parabol dediğimiz, dediğimiz daha doğrusu. Evet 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 hadi. Tamam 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 hadi. Ee, tamamdır. Ben şöyle atacağım. Uğraşmak istemedim şu an. Bu kadar. Evet, anladım, hadi. Yani hızı açıkçası şeye hmm, hızı doksan beşe getirmeye üşendim. O yüzden böyle atıyorum. Tamam. Ha, iki atış mıydı? Tamam. Ha evet, ilk başta başladığımız için. Ha, Aydın gelmiş.
Ee, evet devam ediyoruz. yetmiş iki altmış yedi. Bu sayması lazım. Ee, evet güzel saydı. Kaç atış yapmam lazım onu tam hatırlayamadım. Ne diyorlar? Güzel. Tamam. Anlattığım gibi seksen bir. Bu şekilde. İki açıda indiriyorum. Gene aynı şekilde şurayı tutuyoruz. yetmiş dört gördüğünüz gibi bir açı indiriyorum. Hızı da bir tane arttırdım çünkü birazcık daha rüzgar bu tarafa doğru itiyor. yetmiş yedi. Üşendiğim için böyle attım bunu. Tamam, bunu da geçtik. İlerisi var ve ve ondan sonra şunu alalım. Aha, bir şeyler oldu. Aynı yerini açtım. Tamam. Şuradan devam edelim. yirmi dakika olmuş. Bir dakika, en yüksek nereye, en düşük nereye getirebiliyorum? Ha, en düşük altmış ya. Tamam. Fena değil. Ya altmış derece bile atabiliyor muyum? Oo, hepsini altmış derece atarım. Aynen, benim de işime gelir ha. <laughs> Vallahi benim işime gelir. <laughs> Harbiden benim, benim işime gelir bu. on üç. Kaçta altmış bir. Tamam ya, o rüzgar yok, bir şey yok zaten. Tamam, geçtik herhalde. Evet, asıl yer.
Öldürücü bir yerdi ya. Bu ne bu ya? Bura nereye? <laughs> Ne bileyim ne diyeceğimi ne diyeceksin.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Burada abi kim olursan ol. Yani yok abi. Bura kaçtı? yirmi yedi doksan beş miydi? Ben öyle hatırlıyorum, bilmiyorum. Buradan artık yani direkt lap diye vurma taktiği falan geliştirmiştim. Hatırlamıyorum. Evet, yirmi yedi doksan beşmiş. yirmi dokuz doksan beşti bu herhalde. Evet, alakası yokmuş hiç, değil mi? Abi iki kere bile vurmak zor ya burayı. Değil mi? Tamam, vurdu iki kere. Hayır. Aa, iki kere değilmiş. Üç kereymiş. Tamam, bunu vururum ben. yirmi elli altı. Ah ah ah. Ah ah ah. Göründüğü kadar basit değil ya. Haydi ama. Bir dakika, bunu ben vuracağım. kırk bir, kırk iki. Şöyle bir şey herhalde. Ah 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 ah. Yani bir de en sonunda var ya, kaç tane, yedi tane mi arttırıyor? Galiba yedi tane arttırıyor en sonunda. Orası hele yani. Ha, şükür vurduk. yedi tane arttırdığı bölüm benim benden alıyor yani. Belki de bir de şansım falan tutar, emin değilim. otuz iki falan atarız herhalde oradan. Tamam, ilk, ilk hep yirmi yedi doksan beş diye başlıyor, onu biliyorum. Devam edelim bakalım. Belki acemi şansı vururuz. Bakalım. Burada tamamen his ya. Tamamen his. İlk bir yirmi yedi doksan beş. İlkini bildiğin için vuruyorsun. Devamı abi yuh yani. Ben oraya nasıl vurayım yani. Bir şey diyeyim mi? Oraya yirmi, yirmi elli beş vuracak gibi geldi bana. Çok iyi. Abi oraya nasıl vurayım ben? Oraya nasıl vurayım biliyor musun? otuz, otuz üç, otuz dört, yüz. Gerçekten zaten sallamıştım. Ee, yirmi, seksen. Güzel. Oraya kırk dört, kırk iki, yüz. Helal olsun. Bir tane daha. Hadi kaç vurmuştum? kırk mıydı? otuz sekiz, otuz yedi, otuz sekiz, yüz. Ah, fazla gitti. Yo, vurdum. Tamam. Tamam, acemi şans. Gerçekten acemi şansı. Devam ediyoruz. üçte üç geçersem ben burada göbek atarım. Bir bakalım.
on altı level olmuşum lan. Ee, yirmi yedi. doksan üç. Bakın şimdi. Bir acemi nasıl geçer? Ee, kaçtı? yirmi üç, yirmi dört, elli altı. Haydi lan. Çok azalttım ya. Bu ne böyle? Bir risk hakkım gitti. otuz dört, otuz üç yok ya. Tekte geçemeyiz gerçekten. Ah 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 doksan beş vururmuş ya oraya. Azaltmasaymışım. Yok yok, efsane salladım şu an. Bir dakika, bu eli bir geçelim. Bu el müthiş sallamaz yani. Tamam, üçte üç yapamadım. Zaten imkansız gibi bir şeydi. Güzel. ikide iki fena değil. Hadi abi. Abi bunu vurursam var ya. Bunu vurursam geçme şansım efsane artacak. Yapma. Moralimi bozdun ama sen. Ah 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 ah. Lan dibim ya. O ne lan, oraya nasıl vurayım ben? Normal bir insan oraya vurur mu?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Uf, bir dakika. dört, hepsini vurmam lazım. Abi buraya geçilmez ya. Bu ne böyle? Evet, hepsini vurursam burada ben ağlarım. Bir şey değil mi? Hepsini vurursam burada ben ağlarım. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Bunu vuramamam lazım artık. Evet güzel.
Gül bakayım nasıl gülüyor.
Hepsini vuramadım.
Za! <laughs> Bir daha gül bakayım.
Lanet olsun, ne diyeyim. Şuna bir deneyeyim bir. kırk iki mi diyeyim? kırk dört. Yok tamam ya. Ya sabit hızımı doksan beşten çevirmeyeyim ya. Geçilmiyor. Geçilmiyor ya, tam bir ne diyeyim. Müzikli geçilir mi? Aslında müzikli geçerim ya ben burayı.
Ee, haydi dostum, çok iyi. Allah bismillah, dur, bu benim için bir şans. Haydi. Çok güzel. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu vur abi. Bunu vur. Bunu vuramazsan var ya. Heh, güzel, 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 güzel. Bir dakika. Good boy. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, doksan. beş mi? Ah! Hadi. Olmaz ki ya. Olmaz ki ya. Aa! Bu kadar yakından gitme bari ya. Acı çekiyorum. Bunu parabolla vurabilir miyim ya? Bir dakika, ben bunu parabolla vurmaya çalışacağım. Nedenini bilmiyorum ama içime doğdu. Çok güzel. Ee, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ben gene otuz atacağım ya. otuza bir şeyim. Bir dakika, kaç şey kaldı? Aha vurdu. Aha. Son atış. Bir dakika. Hop hop hop. Gene otuz. Bir dakika, yirmi dokuz. doksan altı. Haydi. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Tamamdır.
Evet.
Güzel. üç atışta. Ama üç e, şeyde geçtik işte.
Ben de evetin dibi diyorum ve üç evetle uğurluyoruz.
Tamam. Böylece videonun sonuna gelelim. Bir şeyler açtım. Aa, on yedi level oldum. Bir dakika. Hemen YouTube'a bir girelim. Sizleri de bekliyorum bu birliğe. <laughs> Nickim ne olabilir? Ee, <laughs> evet. <laughs> Bunu da ben bir oyunda görmüştüm. Pardon, ölümcül değil ya. Öldürücüydü, neyse. Öldürücü Mete iki bin iki diye. <laughs> Yani tam yarım saat gülmüştüm. Abartısız yarım saat. Haykır haykır rahatlayamamıştım ya. Karnıma ağrılar falan girmişti. Vaa, dur ben girdim. Herkes bir coştu. Oo, geldi. <laughs> Isırırım demiş.
Ee, şuradan ekleyelim. Suat'ı eklemiştim. Bir de Osman olması lazım. Tamam. Ben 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 on yedi level gözükmüyorum. Neyse. Ee, evet. Böylece videonun sonuna gelelim. Beğendiyseniz alttaki beğen tuşuna basmayı unutmayın.
When you are all that I want, but don't have. And I'll run into the sea, follow this heart that escapes me, it escapes me.
<laughs> Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz alttaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim. Benim.